Merhabalar, Faizsiz Ekonomi'ye hoş geldiniz. Faizsiz Ekonomi'de bugün katılım bankalarında altın sistemini konuşacağız. Yıllar yılı altın hesaplarının artışı ve bununla birlikte tabii ki değerlenen altın fiyatlarıyla özellikle Türkiye'de yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması için katılım bankaları neler yapıyor? Hepsinin ayrıntılarıyla konuşacağız. Bugün Vakıf Katılım Hazine Müdürü Sayın Tarık Börekçi ile birlikteyiz. Tarık Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım.
Teşekkür ederim. Şimdi aslında mevduatlardaki artışları biraz daha konuşalım istiyorum. Yani Türkiye'de genel olarak bir birikim yapmak gerekirse önce altına başvurur e, Türk yatırımcısı, özellikle küçük yatırımcı. Bu hep böyledir. Bunun mevduatlara yansıması nasıl?
Tabii ki. E, altın sizin de paylaştığınız gibi Türkiye'deki tasarruf sahipleri açısından e, en öne çıkan ve aslında vazgeçilmez diyeceğimiz yatırım araçlarından bir tanesi. Özellikle e, altın fiyatlarında iki bin yirmi yılında hem e, ons dolar fiyatında hem de e, dolar T L kurundaki artışın etkisiyle biz e, altın fiyatlarında e, ciddi bir yükseliş gördük. Ve bunun etkisi aslında e, bankacılık sektöründeki altın mevduatı miktarına da e, yansımış durumda. Rakamlara baktığımızda e, aslında beş yıllık bir periyodu ele aldığımızda iki bin on beş yılında bankacılık sektöründeki altın mevduatının toplam miktarı on nokta beş milyar T L. iki bin on beş yılından iki bin yirmi yılına geldiğimizde ise bu rakam iki yüz kırk beş milyar T L'ye yükselmiş durumda. Yani iki yüz otuz beş milyar T L'lik oldukça ciddi bir artış görüyoruz. Buradaki artışı aslında iki parça ayırmamız mümkün. Buradaki artışın önemli bir kısmı altının miktarsal olaraktan e, artmasından kaynaklı. Yani sektörde tutulan şu kadar ton altından bu kadar ton altına yükseldi şeklinde. Onun detaylarını da birazdan paylaşacağım. Diğer komponent ise altın fiyatlarındaki artıştan kaynaklı zaten değersel olaraktan artış. E, dolayısıyla buradaki net etkiye bakmak istediğimizde, yani e, gramsal olaraktan, miktarsal olaraktan ne kadar bir artış olmuş dediğimizde e, yine iki bin on beş yılında yirmi üç ton e, bankacılık sisteminde bir altın varken iki bin yirmi yılına geldiğimizde Eylül sonu B D D K verilerine göre buradaki rakam beş yüz yirmi bir tona yükselmiş durumda. Gerçekten oldukça ciddi bir e, artış görüyoruz. Yani yatırımcı tercihinde altın mevduatların e, tercih edilme oranı ciddi miktarda artmış durumda. Bunu e, oransal olaraktan baktığımızda, yani toplam mevduatlar içerisinde altın mevduatlarının payı nereden nereye gelmiş diye baktığımızda yine iki bin on beş yılında e, tüm sektördeki mevduat rakamı bir nokta iki milyar T L, e, trilyon T L düzeltiyorum.
Hı hı.
Altın mevduatlarının rakamı on milyar T L, yani yüzde birin altında yüzde sıfır nokta seksen üç gibi bir pay görüyoruz. Ama iki bin yirmi Eylül ayına geldiğimizde yine son açıklanan B D D K verilerine göre toplam sektördeki mevduat rakamı üç nokta dört mil-, e, trilyon T L, altın mevduatlarının payı ise burada iki yüz kırk beş milyar T L, yani oransal olaraktan yüzde yedi nokta on üçe yükselmiş bir altın mevduatı payı görüyoruz.
Şimdi burada e, yani pozitif açıdan baktığımızda yüzde yediye yükselmiş ama hala kazandırılamayan e, ciddi bir altın ekosistemi de var. Önce bu anlattığınız rakamlardan, yani tutarsal ve e, nominal değerlerden nasıl bir artış okuyorsunuz burada?
Tabii.
Yani tek başına altın fiyatlarının artması etkili değil sonuçta, öyle değil mi buradaki tutarlarda?
Mutlaka. Buradaki artışı da yine aslında ikiye ayıraraktan incelememiz lazım. Burada yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması konusunda bankacılık sisteminde oldukça ciddi çalışmalar yapıldı. Buradaki altın rakamının artışındaki bir kısım pay buradan gelmekte. Ama diğer bir kısım ise altın fiyatlarındaki artıştan faydalanmak isteyen yatırımcıların hesaplarındaki Türk lirası veya döviz cinsinden tasarrufları altının dönmelerinden kaynaklı da bir hani etki var. Ee, buradan aslında yastık altındaki altının ekonomiye kazandırılması konusu, yani bankalarımızın bu altın toplama faaliyetlerine hani bir miktar değinebiliriz.
Buraya gelmeden önce hani yastık altı altın ayrı soracağım ama ben biraz katılım bankacılığı ekosistemi içinde altın hesaplarına ayrı bir çalışma var. Burayı anlatmanızı isteyeceğim. Yani bizim konvansiyonel bankacılıkla kıyasladığımızda katılım bankalarının daha fazla altına dayalı kira sertifikası noktasında çalışma yaptığını biliyoruz. Biraz bunlardan bahsetmenizi isteyeyim. Örneğin tahviller, ihraçlar başladığında tahvilden ziyade kira sertifikalarına daha fazla talep vardı. Katılım bankacılığı neler yapıyor altın hesapları için?
Burada şunu paylaşabilirim. E, katılım bankacının müşteri tabanı konvansiyonel bankalardaki müşteri tabanına göre altına daha fazla teveccüh gösteriyor. Zaten katılım bankalarının kendi mevduat kompozisyonunda altın hesaplarının payına baktığımızda konvansiyonel bankalardaki paydan daha yüksek bir pay hani e, görmekteyiz. Zaten geleneksel e, yaklaşım itibariyle katılım bankacılığı müşteri tabanı hani faiz hassasiyeti olması sebebiyle altını her zaman aslında e, birinci olaraktan önceliklendirdiği bir yatırım aracı olaraktan görmüş durumunda. Bu kapsamda da e, aslında katılım bankaları bu e, gerek altın toplama faaliyetleri olsun, e, gerek müşterilerine e, altın katılım hesapları aracılığıyla e, sahip oldukları altın tasarruflarını kar payı da ödeyebilecek enstrümanları geliştirmek konusunda e, öncü davrandılar. Yine sizin de paylaştığınız gibi altın kira sertifikaları konusunda katılım bankalarının ciddi miktarda yatırımları oldu Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yapılmış olan ihraçlara. Şu an katılım bankalarının bilançosuna baktığımızda hem bilançoların yükümlülük tarafında ciddi bir altın mevduatı, bunun karşılığında da bilançomuzun aktif tarafında Hazine Maliye Bakanlığımızın ihraç etmiş olduğu altın kira sertifikalarına ciddi bir yatırım görmekteyiz.
E, bu, buyurun.
Müşterilerimize e, bu altın ve altına dayalı e, ürünleri e, daha geniş bir yelpazede sunmak için de daha farklı çalışmaları şu an yürütüyoruz. Mesela altın karz uygulaması gibi e, bir uygulama ya da e, altın kira sertifikalarını da müşterilerimize doğrudan satışın yapılabilmesi gibi uygulamaları yine katılım bankacı tarafında geliştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Nedir bunlar? Açar mısınız bu altın karz sistemi?
Şöyle altın karz normalde Katılım bankaları e, altını doğrudan bir kredi olaraktan veremiyoruz. Yani katılım bankacılığında e, kredi mekanizması, yani fon kullandırma dediğimiz mekanizma aslında bir murabaha yapısıyla çalışıyor. Yani bir malın peşin olaraktan alınıp vadeli olaraktan satılması şeklinde bir e, structure'da bir yapıyla çalışmakta. Ama altın e, bu şekilde alınıp satılmaya e, müsaade edilen bir ürün değil katılım bankacılığında danışma kurulları tarafından. Dolayısıyla bizim karz dediğimiz, yani e, verdiğimiz altın miktarını birebir aynı miktarda üzerine herhangi bir şey tahakkuk ettirmeden alabileceğimiz bir modeli burada çalışıyoruz. Yani müşterilerimize örnek veriyorum, on kilogram ben altın verdiğimde karşılığında da vade sonunda kendisine on kilogram altın alacak şekilde, yani üzerine herhangi bir e, artı değer e, koyma şeklinde bir uygulama olmadan böyle bir yapıyı arkada hani e, işletecek ürünleri geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü doğrudan altını kredi olaraktan verebilmemiz mevcut katılım bankacılığı uygulamalarında mümkün değil. Yine altın kira sertifikaları tarafında da almış olduğumuz altın kira sertifikalarını müşterilerimizin e, bankamız nezdinde açacakları yatırım hesapları vasıtasıyla müşterilerimize satışına yönelik de yine çalışmalarımız söz konusu. Yani altın katılım hesaplarının yanında altın kira sertifikası da hesaplarını tutabilme imkanı olacak.
Hı hı.
Tabii şöyle bir fark var. Altın katılım hesapları minimum üç ay vadeli olarak açılıyor ama altın kira sertifikaları bir yıl ve daha uzun vadelerde ihracı yapılan ürünler.
Evet.
Dolayısıyla burada bir yatırımcı tercih konusunda da eğer uzun vadeli bir yatırım yapmak istiyorsa kira sertifikası, daha kısa vadeli olsa katılım hesaplarına yönlendirmek gibi iki ayrı seçenek sunma şansımız olacak.
Peki burada biraz aslında altın bankacılığı ile ilgili özellikle sor, sormak istiyorum. Yani burada örneğin altınım var, bankaya götürmek istiyorum. Altın günleri gibi uygulamalar yapıyorsunuz siz.
Evet.
Bu nedir yani tam olarak, hani bunu bilmeyenler, daha doğrusu ben biraz daha yastığını, yastık altından altını çıkarmayanlar için e, soruyorum size.
Hı hı.
Yani belli günlerde mi ben sadece e, bankaya gidip bunu yatırıp işletebiliyorum? İstediğimde götüremiyor muyum? Bunun kazançları nelerdir? Nasıl bir e, ürün sunuyorsunuz?
Okay. Burada aslında şöyle bir hani ön e, açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum. E, yastık altındaki altının ekonomiye kazandırılması hani gerek e, son açıklanan ekonomik programda gerekse ondan önceki ekonomik programda öncelik verilen başlıklardan bir tanesi. Yani e, altın bankacılığının geliştirilmesi ve yastık altındaki altının ekonomiye kazandırılması konusu. Çünkü Türkiye'de bizim yapısal olaraktan bir e, tasarruf açığı sorunumuz var. Yani e, mevcut e, ülkemizdeki tasarruf miktarı tüketim veya e, yatırım amaçlı ihtiyaç duyulan e, fonlamayı karşılamaya yeterli değil. Bu kapsamda da Türk bankacılık sektörü, Türkiye'deki e, Reel sektör şirketleri yurt dışından fonlama temin etmeye çalışıyorlar. E, ama öbür taraftan baktığımızda Türkiye'de yastık altında iki bin ila üç bin ton arasında bir e, altın varlığı olduğu hani e, öngörülmekte.
Hı hı.
Bunun şu anki cari piyasa fiyatlarından karşılığını hesapladığımızda biz aslında yüz yirmi milyar dolarla yüz seksen milyar dolar arasında bir altın varlığı, yani finansal sisteme kazandırılamamış bir altın varlığını hani e, öngörmekteyiz. Altın toplama günleri bu anlamda çok önemli. Altın toplama günleri vasıtasıyla biz e, vatandaşlarımıza şunu söylüyoruz. Altınınızı yastık altında, evinizde e, saklamanın risklerinden hani kendinizi hem e, kurtarmak hem de sahip olduğunuz altına sadece altının fiyat artışı kaynaklı bir sermaye kazancı değil, aynı zamanda e, kar payı olarak da bir gelir elde edebileceğiniz bir model öneriyoruz. E, altın toplama günleri aracılığıyla biz e, hangi şehirlerde, hangi şubelerimizde altın toplama günü yapacağımızı bir önceki aydan e, katılım bankaları kendi e, internet e, sitelerinde duyurmakta. Burada mesela işte İstanbul'daki e, şu şu şubelerimizde e, Kasım ayının e, şu haftası şu günde altın toplama günü olacaktır diye bir duyurumuz var. E, tasarruf sahibimiz yastık altında tutmakta olduğu altından, yani bunlar genelde işte bileziktir, e, küpedir, hani kolyedir.
Hı hı.
Bu zinetlerini şubemize getiriyor. Şubemizde e, yetkili eksperler nezdinde bunların e, ekspertiz süreci yapılaraktan bu altınların yirmi dört ayar karşılığındaki gramajları tespit ediliyor. Ve müşterimiz mutabakat sağlarsa e, ilgili belgeler kendisine imzalanaraktan bu altınların gram karşılığı müşterimizin bankamız nezdindeki e, açılacak olan e, altın hesabını yatırılıyor. Böylelikle e, yastık altında tutulmuş olan altınlar bir banka hesabına e, yatırılaraktan finansal sisteme kazandırılmış olmakta. Evde saklamanın e, risklerinden tasarruf sahibimiz kendisini aslında hani e, kurtarmış durumda olacak. Aynı zamanda hesabındaki altını bozmak istediğinde de e, bankanın mobil şubesi veya internet şubesine gelerekten günün istediği saatinde ve oldukça rekabetçi fiyatlardan bu altını bozdurabilme ya da üzerine tekrardan eklemek yapmak isterse altın satın alabilme şansına sahip olacak.
Peki bu KATSİS sistemini de biraz anlatmanızı isteyeyim. Yani kuyumcu altın değerleme sistemi nedir bu?
Evet.
Nasıl işliyor? Bunun bankalar tarafına etkisi nasıl?
Ee, evet, e, KATSİS sistemi e, yakın zamanda hayata alınmış bir proje. İstanbul Altın Rafinerisi ve e, kamu bankalarının bir ortak projesi. E, KATSİS sistemi şöyle bir ihtiyaçtan doğdu. E, bankaların az önce paylaştığım gibi altın toplama e, günleri haftanın belli günlerinde belli şubelerde olmakta. Mesela sizin e, yakınınızdaki bir şubede altın toplama gününüz yoksa sizin daha uzaktaki bir şubeye gitme ihtiyacınız söz konusu olabiliyor. Katsis'le beraber biz aslında altın toplama yelpazesini genişletiyoruz. Burada şöyle bir uygulama var. E, altın değerleme noktası adı verilen e, yetkili kuyumcular aslında bu sisteme dahil olmuş durumda. E, siz e, Katsis üyesi bir e, altın değerleme noktasını bir yetkili kuyumcuya haftanın beş günü giderekten yine oradaki e, ekspertir nezdinde e, kamera kaydı altında hesabınızdaki altınları yine bir öncesinde kamu bankasında açacağınız e, altın hesabınıza yatırabilme imkanına sahip oluyorsunuz. Yani aslında biz altın toplama faaliyetini tüm Türkiye çapında daha geniş bir yelpazeye yaymış bulunmaktayız. Şu an e, yirmi altı ilde e, seksen civarında bir altın değerleme noktası var.
Hı hı.
Ve her geçen gün bu sisteme dahil olan e, yetkili kuyumcu sayısı da artmakta. Böylelikle hani A Bankası'nın, A Katılım Bankası'nın veya A e, Konvansiyonel Banka'nın düzenleyeceği altın gününü beklemeye gerek kalmadan herhangi bir e, altın değerleme noktasına giderekten de bu sistem e, aracılığıyla e, tasarruf sahipleri e, ellerindeki altınları banka hesaplarına yatırabilme imkanına sahip olmuş olacaklar.
Bu da bir yani tabii birkaç ay önce en son mesela İstanbul'da böyle bir olay yaşanmıştı. Yani bizim e, özellikle küçük yatırımcıda kuyumcuya götürüp verme e, geleneği vardır. Ne yazık ki yani hani mahallelerde aslında böyledir, hani eski esnaf güven için, ama hani bunun mağduriyetler oluşturduğunu da gördük daha önce e, bir, birçok kez.
Evet.
Ama en son işte Esenyurt'ta yaşanmıştı sanıyorum böyle bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında biraz hani kuyumcularla da hedeflenen hani en e, küçük esnafa kadar inip bunu hani işte mahallede en küçük altını olana kadar da inmek gibi görüyorum ben bunu. Bilmiyorum ne dersiniz ama nasıl bir dönüşü olur bu sistemin?
Şöyle hani e, biz e, oldukça pozitif e, katkı sağlayacağını düşünüyoruz ve hani sizin programınız vesilesiyle de Katsis şu an çok fazla bilinen bir uygulamada değil. Hani bunu da aslında vatandaşlarımıza duyurabilme imkanına sahip olmuş olduk. E, çünkü en güvenli belki hani altınlarını e, hesaplarına yatırabilecek bir sistem. Çünkü bir eksper nezdinde işlemler yapılmakta, bütün işlemler kamera kaydı altında gerçekleştirilmekte, bütün işlem adımlarında bankadan gelen bir S M S onayıyla işlem adımları yapılmakta. Ee, işlemin sonucunda bir teslim tesellüm belgesi imzalanmakta. Yani her şey tamamen kayıt altında aslında. Yani herhangi bir mağduriyet yaşanması durumunda e, tasarruf sahibinin, yatırımcının kendi hakkını arayabileceği bir aslında e, yapı söz konusu.
Hı hı.
O anlamda oldukça güvenli ve aynı gün içerisinde altınlarınızı banka hesabınıza yatırabilme imkanı sağlayan bir sistem. Hesabınıza yatırdıktan sonra siz bu altını e, T L'ye dönme ihtiyacınız varsa T L'ye dönebilirsiniz. Başka bir e, kişiye transfer etme ihtiyacınız varsa bu transferi gerçekleştirebilirsiniz. E, yani biz bu Katsis sistemi aracılığıyla da daha fazla miktarda yastık altındaki altını e, finansal sisteme kazandırabileceğimize inanıyoruz. Çünkü ne kadar çok altını finansal sisteme kazandırabilirsek Az önce paylaştığım o tasarruf açığına ilişkin yapısal sorunumuza da bir miktar daha katkı sağlama, oradaki tasarruf açımızı bir miktar daha aşağı çekebilme imkanımız var. Çünkü yine şeye baktığımızda, yani Türkiye'nin altın ithalat rakamlarına baktığımızda mesela iki bin yirmi yılı itibariyle Borsa İstanbul verilerinde iki yüz yirmi tonluk bir altın ithalatı söz konusu. Hani buradaki ithalatın e, bir kısmı evet e, dahilde işlenerekten, mücevherat olaraktan yurt dışına ihraç edilmekte. Ama net rakama baktığımızda biz nette ithalatçı konumundayız.
Peki burada biraz aslında yani tekrar yeniden yastık altı tarafına e, dönmek istiyorum. Yani yeni ürünlerle nasıl çıkar? Yani şimdi mesela kira sertifikası bir üründü, çıktı, tahvil bir üründü, evet. Ama var mı yeni çalışmalarınız?
Aslında şöyle, kira sertifikası ve tahvil ihraçları da, yani ekonomi yönetimi, e, altın bankacılığının geliştirilmesi ve yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırma konusunda gerçekten oldukça ciddi adımlar attı. Bu altın kira sertifikası ve tahvil ihraçlarının en önemli sebeplerinden biri de buydu. Evet, hani bir etkisi e, Hazine Maliye Bakanlığı'nın borçlanma imkanlarını çeşitlendirmesi oldu. Ama buradaki amaç devlet güvencesiyle çıkartılmış bir hani e, senede yatırımcının, e, tasarruf sahibinin yatırım yapabilme imkanının doğması. Yani e, bir dönem zaten e, kanallarda da bunun hani e, reklamı yapıldı, bilgilendirmesi yapıldı. Yani yastık altındaki altınlarınızı getirin, sisteme kazandırın. Bunun karşılığında da Hazine ve Maliye Bakanlığı ihraç etmiş olduğu e, kira sertifikalarını altına endeksli ya da tahvillere yatırım yapın. Hem altınız, altının fiyat artışından kaynaklı bir hani değer kazancı sağlasın, hem de altınıza faiz veya e, kar payı şeklinde bir getiri de edebilme imkanı olsun. Yani e, bu ihraçlar da aslında yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması için önemli adımlardan biriydi. Burada belki e, bankacılık sistemi açısından rezerv opsiyon mekanizması e, dediğimiz mekanizmada da e, Merkez Bankası önemli bir adım attı. E, bankalar e, topladıkları fonların belli bir kısmını zorunlu karşılık olaraktan hani herkesin bildiği şekilde Merkez Bankası'nda tutmak zorundalar. Merkez Bankası rezerv opsiyon mekanizması aracılığıyla şöyle bir imkan getirdi. Dedi ki Türk lirası cinsinden tutacağınız yükümlülüklerin yüzde otuz beşe kadarlık kısmını ben de altın olaraktan tutabilirsiniz. Bu aslında bankacılık sistemi için oldukça ciddi bir havuç oldu. Çünkü biz eğer hane halkından e, ne kadar çok altın toplayabilirsek o nispette Merkez Bankası'nın açmış olduğu bu rezerv opsiyon mekanizmasından yararlanma imkanımız olacak. Şöyle örnek vereyim. Benim yüz birim Merkez Bankası nezdinde bir zorunlu karşılık tutma e, yükümlülüğüm varsa bunun otuz beş birimlik kısmını altın olaraktan tutup T L'yi açığa çıkartaraktan, yani daha az miktarda T L tutaraktan aslında en temel fonlamada ihtiyacım olan Türk lirası kaynağı erişebilme imkanına sahip oluyorum. Bu zaten tüm bankacılık sistemi için e, altın toplama konusunda oldukça ciddi bir havuç niteliğinde oldu ve e, Bankalar e, altın toplama günleri düzenleyerekten bu altını e, sisteme katmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bir de burada katsayılar var. Yani e, çok teknik detaya girmeden paylaşmak istiyorum. Merkez Bankası diyor ki yüzde on beşe kadarlık kısmında hurda olaraktan, yani e, yurt içindeki vatandaşların elindeki altını getirirsen ben bunu birebir sayarım.
Hı hı.
Ama kaydı olaraktan, yani hesabındaki Türk lirasını altına dönmüş bir vatandaşın altını Z K'ya koyacaksan burada bir nokta altı, bir nokta yedi gibi, yani on birim T L karşılığında on altı birimlik altın, on yedi birimlik altın gibi farklı katsayı uygulamalar var. O yüzden en cazip kısım e, yastık altındaki altının toplanaraktan bu Merkez Bankası nezdindeki e, hesapları yatırılması.
Peki şimdi dokuz aylık rakamlara bir bakalım. E, katılım bankalarının dokuz aylık tablosuna baktığımızda özellikle e, salgın döneminde çok ciddi bir büyüme ve aktif büyüklerde de özel, büyüklüklerde de artış var. Ayrıntıları bir izleyelim, ardından devam edeceğiz. Fonlarda yüzde kırk beşlik bir artış var. Ee, yine kullandırılan fonlar tarafında da yüzde altmışın üzerinde bir artış görüyoruz. E, takipteki alacaklarda yüzde sekizlik bir değişim var. E, toplam, toplam aktifler ise yüzde elli büyümüş neredeyse. E, bu büyümede siz altının payını nasıl görüyorsunuz?
E, altın toplanan fonların ciddi bir etkisi var e, bu büyümede. E, şunu paylaşabilirim. Yine e, en başta verdiğim rakamlarda altının payı yüzde yediler e, civarına çıkmış durumda şu an toplanan fonlar içerisinde. E, katılım bankalarının özellikle altın bankacılığında e, oldukça aktif olmaları e, müşterilerin de katılım bankalarını tercih etmesinde öne çıkan sebeplerden bir tanesi. Mesela biz Vakıf Katılım olaraktan Borsa İstanbul'da tek piyasa yapıcısı kamu bankası durumundayız. Aynı zamanda Borsa İstanbul'da işlem hacminde de e, birinci sıradayız iki bin on dokuz yılı verilerine göre. iki bin yirmi verileri henüz açıklanmadı ama iki bin yirmi verilerinde de muhtemelen e, şu anki rakamlara baktığımız yine en yüksek işlem hacmine sahip olan e, borsadaki banka durumunda olacağız. E, bu rakamlara zaten baktığımızda evet, hani biz şunu görüyoruz. Konvansiyonel taraftan hani katılım bankalarının sunmuş olduğu altın tarafındaki ürün ve hizmetleri bir teveccüh olup oradaki müşteri tabanından katılım bankalarına bir kayma olduğunu da gözlemleyebiliyoruz. Yani evet, e, altın bankacılığının, katılım bankacılığının bu e, bilanço büyüklüklerindeki artışta e, hatırı sayılır bir payı var.
Peki son olarak otomatik katılım sistemine de gelmek istiyorum. Otomatik katılım sisteminde de çok ciddi bir, aslında otomatik katılımın gelmesiyle bireysel emeklilikte ciddi bir artış var. Ne kadar etkiledi otomatik katılım sistemi bireysel emekliliği?
Tabii şöyle, oradaki rakamlara baktığımızda Otomatik e, gerek bireysel emeklilik sistemi gerek otomatik katılım sisteminde ikisinde de faizsiz fonların e, hatırı sayılır bir payı var aslında baktığımızda. E, şu an e, güncel verileri değerlendirdiğimizde e, bireysel emeklilik sisteminde yüz otuz üç milyar T L'lik bir e, fon büyüklüğüne ulaşılmış durumda. Bunun yüz on bir milyar T L'si faizli fonlarda, yirmi iki milyar T L'si faizsiz fonlarda. Otomatik katılım sistemine baktığımızda da burada on buçuk milyar T L'lik bir hani fon büyüklüğü var. Bunun üç nokta sekiz milyar T L'si faizli fonlarda, altı nokta altı milyar T L'si faizsiz fonlarda. Ee, yine bu faizsiz fonlardaki e, bakiyenin fon tercihine baktığımızda da altın fonlarının ciddi manada öne çıktığını görmekteyiz. Ee, şöyle şu şekilde rakamları paylaşabilirim. Ee, fon tercihinde mesela faizsiz fonlarda altın fonlarının tercih edilme oranı yüzde altmış olmuş. Yani burada şeyi görüyoruz, e, bireysel emeklilik sistemi veya otomatik katılım sistemindeki faiz hassasiyeti olan yatırımcıların fon tercihinde altın yatırımı en fazla öne çıkan e, fon türü olmuş.
Hı hı.
Yine toplam sisteme baktığımızda, yani hani faizli artı faizsiz fonları birlikte olaraktan baktığımızda da yüzde yirmi yedilik bir pay görüyoruz ki e, tüm fon türleri içerisinde altın fonları e, gerçekten en fazla tercih edilen fon durumuna gelmiş durumda. Gerek bireysel emeklilik sisteminde gerek otomatik katılım sisteminde. Tabii bireysel emeklilik sistemi ve otomatik katılım sistemindeki tasarruf miktarının artmasıyla beraber buradaki faizsiz fonların tercih edilmesi ve bu fonların da yatırım olaraktan hani katılım bankalarının altın bankacı ürünlerine yatırım yapıyor olması yine katılım bankacılığının gelişmesine olumlu katkı sağlayan unsurlardan biri oldu.
Peki e, bireysel emeklilikte özellikle e, tasarruf etkisini nasıl görüyorsunuz? Yani burada fonların kullandırımı nasıl? Örneğin kendi bünyenizde neler yapıyorsunuz bu çeşitli fonlarda bireysel emekliliği değerlendirmek için?
Şöyle tabii hani bireysel emeklilikteki her bir fonun ayrı bir hani e, tüzel kişiliği var ve yatırım yapılabileceği ürünlerin e, fonun niteliğine göre bir hani e, sınırlaması var. Mesela altın fonları e, çoğunlukla e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu ihraçlara yatırım yapmaktalar. Burada biz Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan bu ihraçları alıp bu fonlara hani satmaktayız. Ama bunun dışında mesela Türk lirası fonlar kira sertifikası ihraçlarına katılım bankaların ciddi manada yatırım yapmaktalar. Ya da katılım bankalarının nezdinde likit ihtiyaçları için atmış oldukları otuz gün ve daha kısa vadeli yine e, hesaplar var. E, yani katılım bankacıları, katılım bankacılığı bireysel emeklilik sistemindeki ve yine e, yatırım fonları tercihinde de faizsiz fonlar için e, farklı enstrümanlar sunaraktan bu fonların ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışmaktalar.
E, otomatik katılımın direkt etkisini nasıl görüyorsunuz peki?
Yani otomatik katılım sisteminde yani on milyar T L'lik bir fon büyüklüğü oldu ve buradaki faizsiz fon tercihi aslında bireysel emeklilik sistemine baktığımızda daha yüksek bir oranda gerçekleşti. Dolayısıyla buradaki katkı Oransal olaraktan baktığımızda daha pozitif bir katkı oldu.
Hı hı.
E, katılım bankacılığı ve katılım bankacılığının çıkartmış olduğu faizsiz yatırım ürünlerine.
Peki ben kendi özelinizde vakıf katılımda yani hem bu altın hesaplarının daha fazla artması hem de tasarrufların daha fazla çekilmesi noktasında ne hedefliyorsunuz? Bunu da sorayım.
Tabii burada bizim de en temel önceliğimiz hani e, ekonomik e, plandaki önceliklerle uyumlu olaraktan yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması. Yani bu kapsamda çok yoğun bir şekilde e, zaten e, altın toplama günleri düzenliyoruz.
Hı hı.
Kat sistemine üye olan iki katılım bankasından biriz. Biri e, biziz, diğeri de Ziraat Katılım. Zaten beş kamu bankası bu kat sisteminde. Ayrıca altın transfer sistemi olaraktan yine belki vatandaşlarımızın çok fazla bilgi sahibi olmadığı sistemin ilk e, üyelerinden birisiyiz. Altın transfer sistemine de aslında çok kısa değinmek istiyorum. E, Türkiye'deki tasarruf sahipleri e, aynı E F T yapıyormuş gibi e, bir bankadan başka bir bankaya gerçek kişiler arasında bir gram ve katlarındaki altını transfer etme imkanına sahipler. Yani siz e, hesabınızdaki e, altın miktarı, altın e, tutarını aslında başka bir bankadaki e, tasarruf sahibine bu altın transfer sistemi aracılığıyla doğrudan transfer edebilirsiniz. Aslında böyle bir ödeme sistemi de Türkiye'de hayata geçirilmiş durumda. Yaklaşık iki yıl kadar oldu. Ve bu ödeme sistemine ilk dahil olan e, bankalardan biri Vakıf Katılım oldu. Ve bunu da yine biz hani e, müşterilerimizi bilgilendirerek bu sistemin de gelişmesine ve kullanılmasına yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Burada şöyle bir hani örnek paylaşabilirim. Şu an pandemi döneminde hani e, düğünlere, e, davetlere katılım sağlamak çok mümkün olmuyor.
Hı hı.
Mesela bir e, yakın bir arkadaşınız hani evleniyor. E, ona normalde altın takmak istiyorsunuz. E, altın takmak yerine e, eğer bir hani banka nezdinde altın hesabı varsa kendi hesabınızdan e, oraya bir gram altın veya hani e, bir gram ve katları şeklinde bir altın aslında açıklama yazaraktan, hayırlı olsun diyerekten gönderebilme imkanına sahipsiniz.
Gönderebiliyorsunuz artık temassız.
Yani düğününe katılamayıp işte e, takısını e, takamasanız bile bu altın transfer sistemiyle aslında böyle bir transferi yapabilme imkanınız var. Çünkü yani altın ve altına dayalı ürünler ne kadar çok kullanılabilirse bence artık yastık altında tutmak yerine hani bunun finansal sisteme kazandırılması ve finansal sistemdeki ürünlerde değerlendirilebiliyor olması imkanı daha da çok artacaktır.
Çok teşekkür ederim Tarık Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için sağ olun. Bugün Vakıf Katılım Hazine Müdürü Tarık Börekçi ile birlikteydik ve finansal faizsiz finans sisteminde katılım bankacılığında altın bankacılığını ve altın hesaplarını konuştuk. Burada noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.